Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom kanalımda. Arkadaşlar Visual Studio 2012 serisini kullanıyorum arkadaşlar program olarak. Bu benim ilk videom. İlk dersimiz arkadaşlar ekrana yazı yazdırmak olacak. Bu belli bir seri halinde Visual Basic'i size öğretici olarak yayınlamaya çalışacağım arkadaşlar. İlk ders olduğu için biraz heyecan olabilir arkadaşlar. Şey olmasın arkadaşlar. Ben elimden geldiği kadar size anlatacağım. İlk önce arkadaşlar Visual Studio'nun Start kısmından New Project, yani yeni proje açıyoruz arkadaşlar. Bu yeni projemizde Visual Basic kısmından Form Application üzerinden çalışacağız arkadaşlar. Bu formumuzun ismi ekrana yazı yazdırmak olsun arkadaşlar. Projemiz açılsın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, açıldı projemiz. Size detaylı olarak nelerin ne olduğunu göstermeye çalışacağım. Şu an biraz yükleme aşamasında olduğu için biraz kasıyor. Şimdi arkadaşlar burası bizim çalışacağımız alan burası. Ve biz böyle bomboş olmayacak. Burada toolbox denilen araç gereçler, yani formumuzun üzerine aktaracağımız araç gereçler var arkadaşlar burada. İlk önce bizim kullanacağımızdan buton. Buton ne işe yarar arkadaşlar? Hani bu formlarda gördüğünüzde basınca çalışan, tıklamalı, ses getiren şeyler butondur arkadaşlar. Bunun üzerinde çalışacağız. İlk önce size form 1 bu ekrana yazı yazdırmayı göstereyim arkadaşlar. İlk önce şöyle. Şunu göstereyim arkadaşlar. Bu buton üzerine bir kere tıklarsak Properties kısmı açılır arkadaşlar. Bu ne demektir arkadaşlar? Bu butonun özelliklerini kapsayan bir bölümdür arkadaşlar. Bu butonla ilgili tüm özellikler buradadır. Büyütmesi, küçültmesi, ismini değiştirmesi, rengini değiştirmesi, ondan sonra şekili, şukulu hepsi burada bulunur arkadaşlar. Ben text kısmından burayı yazdır demek istiyorum. Yazdır. Bunun ismini yazdır yapıyorum arkadaşlar. Buna sağ tıklayarak View Code ya da iki yere çift tıklayarak kod bölümünü açabiliriz arkadaşlar. Bu kod bölümündeki şeyleri size anlatmak istiyorum. Public Class Form 1. Burada demek istediği arkadaşlar bu sınıfta Form 1 sınıfı demektir. Form 1 sınıfı demek Form 1'in kodlarının hepsi burada bulunacak demektir.
Buradan private hesap, yani içerik olarak buton 1 tıklandığında şu kodlar gelsin demek arkadaşlar. Şu objenin buton 1, yani o anlamda demek. Ben buraya şunu demek istiyorum. Mesaj kutusu açılsın. Ekrana merhaba dünya yazdırsın. Bu merhaba dünya, yani ilk derslerde hep bunları gösterir arkadaşlar. Bu mesaj yazdırma şeyi burada message box. Mesaj kutusu anlamına gelir İngilizce'de. Parantez, normal parantez. Biz Türkçe'de bir şeye yazı yazdırsak, yani kendi şeylerimizi belirtirken tırnak işareti kullanırız. Tırnağımızla belirtir. Bilgisayar dili de aynen bu şekildedir. Çift tırnak kullanırız arkadaşlar. Kendi yazacağımız şeyleri şu an belirteceğim mesela. Burada mesela neyi belirteyim? Merhaba dünya yazıyorum arkadaşlar. Merhaba dünya yazdırdım. Parantezi kapatalım. Burada kapattığımızda tüm hatalar giderilmiş olacaktır. Şu an programımızda hata yoktur. Bakın altında çizik bir ifade yoksa, description kısmında hiçbir ifade yoksa program düzgündür. Burada start kısmına basarsak şuraları daha sonra detaylı olarak anlatacağım arkadaşlar. Burada bilmeniz gereken proje açıp şurayı göstereceğim arkadaşlar. Start kısmına basıyoruz arkadaşlar. Bu projemizi derlemek anlamında demektir. Projemizi derler ve bize ekrana yazdırır. Şimdi projemizi yazdırdık. Şimdi biz bu butona tıkladığımızda bize ekrana bir mesaj vermesini bekliyoruz. Butona tıklıyorum arkadaşlar. Ve ekrana merhaba dünya yazdırdı arkadaşlar. Burayı tamam diyorum. Bu devamlı tıkladığımızda yazdıracaktır. Çünkü bu her tıkladığımda bu kodu çalıştırıyor mesela. Şimdi başka bir şeyler göstereyim arkadaşlar. Bu çok sade bir ifade. Biz ekrana yazı yazdırıyoruz ama bunun bu kutunun şekillerini göstereceğim arkadaşlar. Ben bu merhaba, yani tırnak işaretinden sonra virgül koyarsam ekrana arkadaşlar. Ondan sonra bana burada diyor ki mesaj kutusu style, yani style ne demek sizde şey olarak söyleyeyim, mesaj kutusu tipi anlamında. Ne olsun? Burada information, bilgi kutusu anlamında. Critical, error, yani bu hata verir ya programlar, işte bununla onu şunu kullanırlar işte. Bundan sonra benim kullanacağım burada mesela information'ı göstereyim size arkadaşlar. Information'ı tıklıyorum, açıyorum arkadaşlar. Yazdırdık arkadaşlar.
Merhaba dünya ve ünlem oldu gördüğünüz gibi. Bu bilgi kutusu işareti. Ve bunu kapatıyorum, bir şey daha gösteriyorum. Bu programda information'dan sonra bir virgül daha atarsak, çift tırnağa basarsak burada mesaj kutusunun ismi olacak arkadaşlar. Mesela buraya ekrana yazı yazdırdım olsun arkadaşlar. Bunu derliyorum arkadaşlar. Mesaj kutusuna bir daha basıyorum. Bu sefer bakın ekrana yazı yazdırdım oldu. Kutunun ismi. Buradan değişik style'ları, yani değişik tipleri siz kendiniz bulursunuz arkadaşlar. Ben başka şey göstereceğim arkadaşlar. Bu buton üzerinde çalışacağım. Hafiften size değişken tanımlayacağım. Küçük değişkenler tanımlayacağım. Bunu kutuya yazdırıp toplatacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar diyorum ki ne? Dim. Mesela arkadaşlar bizde Basic dilinde değişken şöyle tanımlanır. Dim x y as integer olsun. Integer arkadaşlar tam sayı birimi demektir. Tam sayılar için kullanılır integer. Ben diyorum ki x ile y tam sayıdır. Bunları gel sen tanımla diyor program. Burada hata veriyor. Diyor ki ne lokalda x ile y aklında bir şey yoktur diyor bize. Ben burada x eşittir diyorum arkadaşlar. 10 olsun. Y eşittir diyorum 15 olsun. Şimdi şunu kullanıyorum. Mesaj kutusu çift tırnak, hatta tırnağa bile gerek yok. X artı Y. X ile Y'yi toplatıyorum arkadaşlar. Mesaj kutusuna X ile Y'yi toplatmasını yazıyorum. Programımız açılsın. Bakın X ile Y'yi topladı. 10, 15 daha 25. Programımız X ile Y'yi topladı. Şimdi ekstra olarak şunu göstereceğim. Ben bu mesaj kutusunda bir şeyleri birleştirebilir miyim? Bizde Basic dilinde bir şeyleri, ifadeleri birleştirmek şunla, şu kalıpla. Şunları göstereyim. Ben de Shift 6'ya basınca oluyor arkadaşlar. Bu Shift 6 bizim ifadeleri birleştirme şeyimiz. Ben buradan sonra Shift 6'ya basıp çift tırnak açarak şuraya şey yazıyorum. Toplandı yazıyorum mesela. Burayı yazdıktan sonra bir başlatalım arkadaşlar. Göreceğiniz üzere. Bakın 25 toplandı yazdı arkadaşlar. Burayı mesela şurayı arkadaşlar, bu hani birleşik yazılmış ya, bu hatayı gidermek için de şöyle şurayı biraz boşluk bırakarak şey yapabilirsiniz. Tırnağın önemi vardı arkadaşlar. O boşluklar algılar program. Bakın ayrık yazdı bu sefer arkadaşlar.
Şeyimize bakalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi başka size ne gösterebilirim? Aradaki işareti çarpı. Çarpma işareti şudur arkadaşlar. Sıfırın sağındaki tuş. Şu işaret. Bu işaret çarpım demektir bilgisayar dilinde. Bölme de şu işaret demektir arkadaşlar. Bu da böler. Şu da yani şeyin yanındaki o sıfırın iki sağındaki tuş da çıkarma işaretidir arkadaşlar. Ben burayı şey yapayım. Şunları sileyim. Bir şey son olarak şunu göstereyim arkadaşlar. Bu butonun şeylerini göstereceğim arkadaşlar. Şimdi en baştan başlayalım arkadaşlar. Size şimdi şurada şunu göstereyim. Bu butonun özelliklerini göstereyim. Back color yazan kısımda, şu kısımda bu butonun arka plan rengidir. Mesela burada beyaz yapınca bu arkası beyaz oldu arkadaşlar. Bunlar onu belirler arkadaşlar. Image de butonun arka planına resim koyar arkadaşlar. Burada başka çok arkadaşlar dediğimi fark ediyorum. Özür dilerim. Şimdi devam edelim. Cursor kısmı bu butonun üzerine gelince sizin mouse'unuzun ifadesi şunlardan biri olacak arkadaşlar. Onu demek istiyorum. Ve başka göstereceğim bir şey. Enabled kısmı. Bu true false demek butonun işlevi demek. Bu false yaparsanız buton işlevsiz kalır. Yani hiçbir şekilde kullanamazsınız bu butonu. Burada flat style yazan kısımda butonun yani buton tipi demek işte. Bunu flat yapınca mesela arka plana uygun olur bu buton. Standart yaparsanız pek fazla şey değişmiyor. İşte bu özellikleri belirliyor. Pop-up işte böyle şeylerini de değiştiriyor, çizgilerini falan. Diğerine geçelim. Font. Font demek bunun yazı tipi, içindeki tekstin yazı tipidir arkadaşlar. Buradan istediğiniz bir şeyi belirleyebilirsiniz. Fore color bu butonun içindeki yazının resmi demek, aman rengi demektir. Mesela ben bunu gri yazdım, içindeki gri oldu. Şu butona tıklıyorum.
Siz bu forma tıklasanız da buranın properties kısmı vardır. Yani bu butona tıklayıp göstereyim. İlk önce butondan başlayacağım için bunları gösteriyorum size. Şimdi başka ne göstereyim? Location zaten bu butonu nereye koyarsanız onun lokasyonu o olur arkadaşlar. Başka ne göstereyim? Başka text'i gösterdim. Text align. Bu da demek butonun ne tarafına yazsın. Yazının nerede yazısı yazsın. Onun demek. Bu fazla bir şeyi yok. Başka bir şey yok. Bir de şu var. Şu visible kısmı false olursa bunu çalıştırınca buton görünmez olur arkadaşlar. Şu an butonumuz görünmez. Bakın göremiyoruz butonu. Bu buna yarıyor. İlk ders bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız yeni bir video geldiğinde direkt sizin elinize ulaşabilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.